Daha önce de bahsettiğimiz gibi bir lokantayı vazgeçilmez kılan tek etken lezzeti değildir kuşkusuz. Sunumları da son derece önem taşır. İşte böyle özel bir yerdeyiz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere İstanbul'un göbeğinden Asmalı Mescid'den sesleniyoruz. Ve gerçekten yıllara varan lezzetiyle muhteşem bir mekana konuk olduk. Zeytinli Restoran. Firmamızın kurucusu Sayın Ali Kadri Susan ile birlikteyiz. Bakalım geçen çok uzun yıllar ve unutulmaz lezzetler hakkında bize hangi bilgileri aktaracak? Merhabalar.
Hoş geldiniz efendim, sağ olun.
Hoş bulduk Ali Bey. Ee, Ali Bey, e, hani derler ya anlatılmaz yaşanır mekanlar vardır.
Evet efendim, doğrudur.
İşte Zeytinli Restoran'da bu güzel mekanların adreslerinden bir tanesi. İyi ki bizlerlesiniz diyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkürler.
Yıllara varan unutulmayan lezzetler hiç ödün verilmeden lezzetinden bu masada bir araya getirildi. bin dokuz yüz seksen altı yıllarında çocuk denecek başlığa başlayan koşturmacanın aslında şu anda meyvelerini yiyoruz.
Evet.
Ben izninizle seksen altılara dönmek istiyorum. Buyurun.
Evet efendim. seksen altı yılı benim e, mesleğe komi olarak e, başladığım tarihtir. Yani işin e, <laughs> mutfağına geliyorum, evet.
Mutfağında tam bir alaylıyız.
E, evet, e, komilik, e, garsonluk yaptım, şeflik yaptım meslekte. E, iki bin yılında kendi yerimi açtım Asmalı Mescid'de. E, yani bu sene on yedinci senemiz.
Yıldayız.
Evet. E, böyle bir hikayemiz var aşağı yukarı otuz yılı e, aşan.
Aşkın süredir.
Evet, biz, evet, doğru, evet.
Süper. Burada değişmeyen tek şey unutulmayan lezzetler.
Evet.
seksen altıdan bugün gelen lezzetler, hatta hatta daha da evvellere dayanan o muhteşem kültürün aslında masamızda buluşması.
Evet efendim, doğrudur.
Mezeler deyince gerçekten anlatılmaz yaşanır lezzetler arasında.
Evet.
Çünkü burada sığdırabildiğimiz kadar lezzetleri sığdırdık. Daha niceleri var aslında konukları bekleyen.
Evet.
Ama ben burayı birazcık bahsetmenizi istiyorum.
Tabii.
Mesela şundan başlayalım mı?
Efendim şu e, kalamar dolma, e, şu çuros, balık pastırma, e, kendi üretimimiz tabii ki bunlar.
Hı hı. Hı hı.
E, şu zeytinimiz Antakya e, usulü kırma zeytin, evet, yöresel.
Her şey yöreden galiba.
İşte favamız, e, barbunya plakimiz, zeytinyağlılarımız, evet.
Olmazsa olmaz.
E,
Burada özel bir karışım görüyorum.
bu e, Beyrut e, kökenli bir meze, Tajen isminde.
Hı
E, soğan, tahin ve baharat kullanarak yaptığımız bir meze, farklı bir lezzet. E, tabii e, olağan ölçülerde otuz otuz beş çeşit e, mezemiz var bizim. Hepsini tabii e, sığdıramadık.
Sığdıramadık biz buraya ama gelsinler, görsünler istiyoruz tabii ki.
Evet, e, doğrudur. E, evet. E,
Bunlar bitince ara sıcaklar başlıyor.
evet efendim. Evet.
Gerçekten orada da sınır tanımamışsınız.
Evet.
Ee, biraz oralardan bahsedelim mi?
Tabii, tabii.
Neler var?
E, klasik olarak yani bir e, kalamar tavamız, kalamar ızgaramız, örneğin karides güvecimiz ya da tereyağlı karidesimiz.
İsteğe göre.
Tabii bunun yanında börek çeşitlerimiz var. Örneğin paçangadan tutun da muska böreğinden sigara böreğine kadar. E, yaprak ciğerimiz var. E,
İddialıyız onda da.
çok, çok iddialıyız, evet.
Kesinlikle.
E, yani baktığınızda mantar güvecimiz var. E, oldukça zengin bir ara sıcak seçeneğimiz var.
Değil mi?
Evet.
Burada otuz yıllık tecrübe bir araya getirildi aslında.
Evet. Evet, doğrudur. Doğrudur.
Ve bütün bu muhteşem mezeler bitti, ara sıcaklar bitti.
Evet.
Sonrasında ne yiyoruz?
Efendim e, balık olarak e, mevsim balığı, e, yani mevsim balığı vermeye dikkat ediyoruz.
Aha.
E, bütün et çeşitleri mevcut. Yani klasik meyhanelerde olan et soteden, çoban kavurmadan tutun da e, pirzolasına kadar, evet, aklınıza gelebilecek her türlü et ve balık e, mevcut.
Akla gelen. Süpersiniz.
Evet, evet.
Burada muhteşem e, ana sıcaklarımızı da yedikten sonra unutulmaz size özel tatlılara geliyor sıra.
Gayet tabii.
Orada neler var?
Evet, evet. E, klasik tatlımız dondurmalı irmik. E, ama evet, tabii, tabii, tabii farklı yapıyoruz.
İddialıyız. Farklı bir lezzet katıyoruz çünkü.
E, bunun dışında dönem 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 değişebiliyor. Mesela revani de yapıyoruz, incir tatlısı da yapıyoruz. Yaza ve kışa özgü farklı tatlarımız da olabiliyor.
Süpersiniz.
Evet.
Peki Ali Bey, burada kaçla kaç arasında veriyorsunuz bu hizmeti?
Efendim, e, öğlen saat on iki itibariyle burası servise açık. E, gece hafta sonları saat iki iki buçuğa kadar. Hafta içi yine saat on iki bir civarına kadar açık.
Süper.
Evet.
Burada tabii ki ben öncelikli olarak emeği geçen aşçılarımıza, sonra çalışarak bizlere hizmette bulunan değerli kadronuza, kısaca A'dan Z'ye görünmeyen tüm ekibe de diyorum ki emeğinize, yüreğinize sağlık olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bu, güz- <laughs> bu güzel mekan aynı anda kaç konuğu ağırlayabiliyor?
Ee, iç kapasitemiz yüz on kişi civarında. Ee, bunun dışında bahçede de bir otuz kişilik bir e, oturma alanımız mevcut.
Süpersiniz. Bu da tabii keyifli bir soru daha getirdi aklıma.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü siz diyorsunuz ki özel yemekleriniz, iş yemekleriniz, toplantılarınız, doğum günleriniz için vazgeçilmez adres Zeytinli Restoran.
Evet. Evet.
Peki böyle keyifli organizasyonlar için, toplu yemekler için kaç gün evvelden haberdar etmek gerek sizi?
Evet. Yani eğer e, bu hafta sonu yapılacaksa e, mutlaka bir en az bir dört beş gün önceden e, bir rezervasyon yaptırmakta fayda var.
Haber almış. Süper.
Evet.
Burada e, bin dokuz yüz seksen altı yılında başlayan koşturmaca iki bin yılında bu güzel mekanın bizlerle olmasına vesile oldu. Ve geçen on yedi yılda da değişmeyen şey kalite, güven ve müşteri memnuniyeti.
Ha, teşekkür ederim. Evet, evet.
Bizler yürekten diliyoruz ki nice on yedi yıllar, yirmi yedi yıllar, otuz yedi yıllar boyu bu muhteşem lezzetler gülen yüzünüzle birlikte bizlerle olsun.
Çok teşekkür ederim.
Saygılar olsun efendim.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Sağ olun efendim.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Asmalı Mescit, Beyoğlu, İstanbul'dan bu muhteşem lezzet durağına, Zeytinli Restorana teşekkür ederek ayrılmadan önce diyoruz ki tüm Beyoğlu ve civarı zaten biliyor.
Ben teşekkür ederim.
Ama biz bütün İstanbulluları ve hatta yolu İstanbul'a düşenleri bir kez olsun bu muhteşem lezzet durağına davet ediyoruz. Söz merkez stüdyolarında.